Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta tohumdan kod yazacağız arkadaşlar. Yazdığımız kodla da dünyaya gireceğiz ve üç tane demirci olacak köyde. Bakalım. Evet, sekize kadar yazıyoruz. Sonra yüz dokuz yazıyoruz. Bu arada başka bir şey yapmayacağız. Oluştur diyoruz. Ben bunu her sürümde oluyor diye biliyorum. Ama siz yine de deneyin. Evet. Bakın. Şuradaki birinci. Bakın arkadaşlar, buradaki birinci. Evet, bunu buraya alalım. Şimdi ikincisine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ikincisi de bu. Hadi girek ya. Şöyle gireyim. Hı. Evet, ikincisi de buydu. Burası üçüncü oluyor galiba. Aynen üçüncü. Ya hadi al. Tamam. Başka var mı bakalım. Dört mü? Yok, üç, üç tane varmış. Evet, zaten buradan geldik oğlum. Üç tane. Şurası birdi. Burası iki.
Burası da üç. dört tane varmış. Hayret. Tam şu uçta bir tane daha vardı, unutmuşum. Aynen. Evet, tam dört tane demirci. Evet arkadaşlar, bugünlük buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.